Sağlık Bakanlığı koronavirüs salgını sebebiyle acil olmayan tüm ameliyatları durdurma kararı aldı. Koronavirüs salgını sebebiyle aralarında Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin de bulunduğu tüm hastanelerde acil olmayan tüm ameliyatlar durduruldu. Alo 184 hattının yeni tip koronavirüs vakalarına ayrılmasının ardından Sağlık Bakanlığı, ameliyathanelerde de önceliğin salgına verilmesi yönünde karar aldı. 81 ile genelge gönderen bakanlık, zorunlu olmadığı sürece ameliyatların ileri bir tarihe ertelenmesi talebinde bulundu. Öte yandan Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Alanya L tipi kapalı cezaevini de ilgilendiren bir açıklama yaptı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Bakan Gül, her tedbir büyük bir titizlikle alınmaktadır. Dezenfekte ürünleri ücretsiz şekilde verilmektedir. Cezaevi yönetimi tarafından tüm tedarikler yapıldı. Dezenformasyonlar belli operasyon hesaplarının yaptığı hezeyanlardır. Cezaevlerinde pozitif rastlanan hiçbir vaka yoktur dedi.